Merhaba, bu kadar çalışıyoruz Meral Hocam. Acaba hangi lise ve üniversiteler için çalışıyor olabiliriz? Türkiye'nin en iyi liselerinden 3 tanesi, en iyi üniversitelerinden 3 tanesi hakkında bilgiler geliyor. Türkiye'nin en iyi liselerinden Kabataş Lisesi. Kabataş Lisesi 497 puanla 2024'ü kapatmıştır. Kabataş Lisesi'nin kontenjanı çok fazla değildir. İngilizceden 90, Almancadan 60 öğrenci almaktadır. Toplamda 150 öğrenciyi kabul etmektedir. Hazırlık sınıfı vardır. Toplamda 5 sene okunmaktadır. Kabataş Lisesi'nin eğitimi İngilizce ve Almancadır. Kabataşlı olmaya ne dersin? İkinci lisem İstanbul Erkek Lisesi. İstanbul Erkek Lisesi 2024 yılında puanını 500 tam puan olarak belirlemiştir. İstanbul Erkek Lisesi'nin eğitimi Almancadır. Üçüncü lisem geliyor, Galatasaray Lisesi. Çok fazla talep gören bir lisedir. 2024 taban puanı 494 küsuratla kapatmıştır. Fransızca eğitim vermektedir. Üniversitesine geçiş yapma tabi belirli kontenjanlar ve şartlar dahilinde bu hakka sahiptirler. Türk diplomasının yanında Fransız diplomasını da elde etmektedirler. Aslında Fransa'ya böyle bir adım atmaktadırlar. Türkiye'deki en iyi liselerden üçünden birazcık bahsettik. 1. Kabataş Lisesi, 2. İstanbul Erkek Lisesi, 3. Galatasaray Lisesi. En güzel liseler siz sevgili LGS öğrencilerim için olsun. Hepsi sizin olsun.